Cenab-ı Hak her işimizi soracak. وَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ زَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ زَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Bir insan zerre miktarı hayır yapsa onun hesabı gelecek. Zerre miktarı şer yapsa onun hesabı gelecek. Allah iki yol göstermiş insanda. Biri cennete götüren yol, sırat-ı müstakim, biri cehenneme götüren yol, dalalet, sapıklık. O cehenneme götürür. Onun için Kur'an-ı Kerim bize Fatiha'da ne öğretiyor? İhdine sıratal müstakim. Ya Rabbi bizi dosdoğru yola götür. Dosdoğru yolu Peygamber Efendimiz bir gün eline bastonunu aldı, yere bir çizgi çizdi. İşte bu yol sırat-ı müstakim dedi. Sağına soluna eğri çizgiler çizdi. Bunlar da şeytanın yolları. Bunlar cehenneme götürür. Sırat-ı müstakim cennete götürür dedi. Cehennem var mıdır? Mevcut mudur? Cennet var mıdır ve bugün mevcut mudur? Ulema, ehli sünnet, vel cemaat, alimler diyorlar ki el hak, cennet ve cehennem yaratılmıştır. Allah cenneti de yaratmış, cehennemi de yaratmıştır. Bu dünya yerle yeksan olacak. Bütün kainat, evren bir felat olacak diyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam parmağındaki yüzüğü çıkarıyor. Parmağındaki yüzüğü çıkarıyor ve diyor ki bütün yıldızlar, gezegenler, galaksiler, evren tek bir toprak parçası olacak. Çöl olacak. Hepsi. Ve şöyle yüzüğünü kaldırıp atıyor. Bu yüzük burada diyor, bu çölün ortasında bu yüzük ne kadar küçükse dünyada o çöl tek tip olan o toprakta, çölde, felatta o kadar küçük kalacak. Yani oranın büyüklüğünü bize anlatıyor. Bu felat çölden sonra Arasat denilen mahşer meydanı kurulacak. Mahşer meydanı. Hesaplar görülecek. Herkes birbiriyle mahkemeleşecek. İyiler, sadıklar, salihler, es-sabikûnel evvelûn önce cennete girecekler, ayrılacaklar. Cennete mi gidecek, cehenneme mi gidecek, kalacaklar. Hesapları, kitapları belli değil, eşit olanlar Arasat'ta, efendim, Araf'ta bekleyecekler. Araf'ta bekleyecekler. Ve Arasat'ta hesap görüldükten sonra cehennemlikler yüzü koyun yatırılacaklar. Yüzü koyun yatırılacaklar. Ve onları zebaniler kancalarla perçemlerinden, saçlarından çeke çeke cehenneme sürükleyecekler. Cehennemin 7 tabakası var.
7 tabakası var cehennemin. Birinci tabaka cehennem. Birinci tabakası en az azabın olduğu yer. Bu birinci tabakaya günahkar Müslümanlar da girecek. Her insan Meryem suresinde 71. ayetinde Meryem suresinin cehenneme uğramadan kimse cennete girmeyecek. Herkes cehennemi görecek. İşte bunun için alimler diyorlar ki cehennemin üzerinde bir sırat köprüsü olacak. Bu sırat köprüsünden geçerken iyiler hızlıca geçecekler. Cehennem alevleri onları yakmayacak. Ama günahı ağır basanlar, kafirler, münafıklar, zalimler, her türlü insanlığa zulmetmiş hainler orada cehenneme düşecekler. Cehenneme girecekler. Ve cehenneme giren de ebedi kalacak, cennete giren de ebedi kalacak. Ancak bir istisnası var. Cehenneme giren, işte bu birinci tabakaya girenlerden kalbinde iman olanlar ebedi cehennemde kalmayacaklar. Müslüman olarak cehenneme düşmüş olanlar, günahlarının cezasını çekmek üzere cehenneme düşmüş olanlar cehennemde ebedi kalmayacaklar. Ancak en az azabı, cezası olan kişi cehennemde Müslümanlardan, inançlardan, müminlerden, inananlardan ayağının altından bir ateş ayağını yakmaya başlayacak. Ve öyle ki diyor Peygamber Efendimiz, ateş yaktıkça o insanın bir kaptaki, tenceredeki yemeğin kaynadığı gibi beyni kaynayacak. Sürekli böyle azap görecek. İşte bu cehenneme düşenler Allah'ın inayetiyle imanı varsa onlara Allah diyecek ki kalbinde arpa tanesi ağırlığınca iman olanları çıkarın cehennemden. Kalbinde buğday tanesi ağırlığınca iman olanları çıkarın cehennemden. Kalbinde hardal tanesi ağırlığınca iman olanları çıkarın cehennemden. Kalbinde zerre ağırlığınca iman olanları çıkarın cehennemden.
Ve onları cehennemin zebanileri cehennemden imanı olanları kömür şeklinde çıkaracaklar. Kömürleşmişler. Kapkara. Vücutları yana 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 kömür olmuş. O kömür şeklindeki cesetler ama ölmemişler. Ölüm yok çünkü. Ölüm mahşer günü bir koç getirildi. Mahşer günü koç boğazlandı. Allah-u Teala buyuracak ki işte ölümü kurban ettik. Bundan sonra ölüm yok. Azaba da girseniz ölüm yok. Cennete de girseniz ölüm yok. Mahkeme-i Kübra'da da dursanız, mahşerde de kalsanız, Araf'ta da kalsanız artık ölüm yok. Öleyim de kurtulayım yok. Bazen soğuğa atılacaklar cehennemde. Buz gibi soğuklara atılacaklar. Donacaklar. Donanlar tekrar ateşe atılacaklar. Vücutları, derileri yandıkça yeniden deri giydirilecek, yandıkça deri giydirilecek. Kömür gibi olduktan sonra bir daha soğuğa atılacaklar. İşte buradan çıkarılan müminler tekrar hayat suyuna atılacaklar. Cennete gitmek üzere. Hayat suyuna atılan Müslümanlar yeniden vücutları neşv-ü nema bulacak, yaratılacak ve bir insan şeklinde, güzel bir insan şeklinde cehennemden çıkarılacaklar. Cennete yaklaştırılacaklar ve cennete girdiklerinde cennetlikler onları sonradan geldikleri için bunlar cehenneme uğrayıp gelenler diye bilecekler. Cehenneme uğrayıp gelenler. Bu dehşetli andan Allah bizi muhafaza eylesin. Kur'an-ı Kerim'de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin iki önemli sıfatından bahsediliyor aziz kardeşlerim. Bunun biri beşir, müjdeleyen, diğeri de nezir, uyaran. Kur'an-ı Kerim bu anlamda cennetle müjdeliyor, cehennemle uyarıyor ve cehennemle uyarıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.